Herkese merhaba arkadaşlar. yirmi yedi Ocak iki bin yirmi bir gününün güncel hava grafiklerine bakacak olursak, yağış bugün itibariyle Trakya'dan giriş yaparak İstanbul'un bazı semtlerinde kar yağışı olarak başladı. Bu yağış geceden itibaren etkisini artırarak ve havanın da soğumasıyla beraber İstanbul başta olmak üzere Bursa, Çanakkale, Edirne, Tekirdağ, Kırklareli, Yalova ve Balıkesir'de kar yağışı şeklinde olacak. Yarın sabah saatlerinden sonra bu sistem Marmara'yı terk edip daha içe, yani Batı Karadeniz ve İç Anadolu'ya ilerleyebilir. Yağışlar kıyılarda genellikle yağmur ve sağanak şeklinde, iç ve yüksek kesimlerde ise kar ve karla karışık yağış şeklinde. Sormuş olduğunuz illerde Bilecik akşam saatlerinden sonra yoğun kar yağışlı, Düzce bugün gece boyunca kar yağışlı, İstanbul ise bugün e, geceye kadar kar yağışlı ve orta kuvvetli olacak bu kar yağışı ve Bursa yarın öğle saatlerine kadar hafif veya orta kuvvete kar yağışlı, yoğun da olabilir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız.